Ülkemizde oyun sektörü neden gelişemiyor derseniz profesyonel ve ciddi işler çıkarılmıyor bence. Sebebi bu. Oyun dergilerimiz, internet sitelerimiz hep yabancı medya onlara ne sunarsa aynen onu bize sunmaya çabalıyorlar. Yani biraz hazırcı bir milletiz. İmkanlar dolayısıyla bu kuruluşlara ben tabii ki kızamıyorum. Bilakis yaptıkları işi takdir eden bir oyun severim. Oyun endüstrisinde öyle bir şey yapın ki ülkemizi endüstrinin kalbi haline getirin. Daha önce yapılmamış bir şey olsun. Eşi benzeri olmasın. Tüm ülkelerin gözü önünde duran ama hiçbirinin görmediği bir gerçek olsun. Bu proje bir oyun yapımcı firması olmasın. TV kanalı, radyo, dergi, internet sitesi, distribütör, dağıtımcı, yayıncı olmasın. Fuar, etkinlik olmasın. Bir defa başlayınca durdurulamaz bir etkiyle proje tekel olsun. İzin vermemeye yeltenenler bile darmaduman olsun başarısı altında. Aynısını yapacak olsalar bile önceden bütün büyüklerle anlaşmalar imzalanacağı için projeyi yapma konusunda risk sermayesi yatıracak cesareti kendilerinde bulamasınlar. Sadece bir daire ve 10 çalışanla yerli yabancı tüm oyun firmalarını, tüm oyun sitelerini, tüm oyun dergilerini, tüm distribütör firmaları, yapımcıları, dağıtımcıları, TV kanallarını, radyo kanallarını, kısacası bütün medyayı çok kısa sürede ülkemizin eline geçirecek bir fikrim var ama söylemem. Anlatmak istediğim şeyin ne olabileceğini izlemekte olduğunuz videodaki resim zaten anlatıyor. Bulun bakalım.